Gaziantep usulü kuzu beyran, haşlanmış pirincimiz, kuzu, yağsız kuzu etinden hazırlanmış kuzu etimiz, dana ayak paçamız kemiksiz, dana ayak paçamız, kuzu dil ve karışık paça yapacağız. Kuzu dil, beyin, kuzu çürük, kuzu kelle. Bunlardan da karışık paça yapacağız. Beyran için Kahramanmaraş hakiki ipek pul biberimizi atıyoruz. Sarımsağımızı atıyoruz. Yine karışık paçamız için sarımsağımızı atıyoruz. Tereyağı sosumuzu, özel tereyağı sosumuzu atıyoruz. Kelle paça, kuzu gerdan ve ayak suyumuzla birlikte burada sıcak suyumuzu koyuyoruz. Et suyu olarak. Gaziantep beyranımız hazır. Kuzu karışık paçamız, ayak, dil, beyin olmak üzere. Bu da safi dana ayak, kendi suyundan, kendi özünden. İlikli, hastalıklara şifa, dertlere deva.